Yine bir gün solucanlarımız, iki üç gündür solucan veremiyordum civcivlere. Şu an e, çok güzel lezzetli solucanlarımız var. Protein kaynağı. Hepsi protein kaynağı. Ek takviye olarak, gıda olarak civcivlerimize vereceğiz. <clears throat> Şimdi hepsi uyuma vaktinde. Gündüz epey yoruldular. Kümese almıştım. Reddit. <clears throat> Bu çok aç. <clears throat> Şimdi solucanları bırakabiliriz. Evet. Bir tane kalmış. Galiba hepsi düştü. Evet, şimdi tek tek yiyecekler. Etçil hayvanların so- <clears throat> solucan ziyafeti başladı. Yani bunların solucan yemesi çok hoşuma gidiyor. Hepsi protein kaynağı. <laughs> Yiyin bakalım, hadi yiyin.